Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tekulu fi cem'il müennesi minel ecvefi kulne ve kilne. Ve tekulu sen söylersin fi cem'il müennesi cem-i müenneste minel ecvefi ecvef fiilin cem-i müennesinde şöyle dersin. Kulne ve kilne. Şimdi kale ecvef bir fiildir. Kale, kala, kalu, kalet, kaleta cem-i müennesinde ise kulne şeklinde söylersin. Kulne, sonra kulte, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultun, e, kultunna, kultu, kulna. E, kâle bu da yalıdır. Kâle, kâle, kâlu, kâlet, kâleta, kilne. Bak vavlu olanlarda ötrelidir. Kes, e, yağlı olanlarda kesrelidir. Vavlu olduğu için kulne, yağlı olduğu için kilne. Ecvef fiillerin cem-i müennesinde, fiil-i madi cem-i müennesinde bu şekilde söylersin. Asılları nedir? Asıllarını yapalım. Kulnenin aslı kavel nedir? Kavel ne? Evet. Nasıl yaptık? Bakıyoruz ki vav müteharriktir. Ma kabli de o da fethalıdır. Vav ne yapıyoruz? Elife kalbediyoruz. Bu elife dönüştü. Kal ne oldu? Kal ne? Elif sakin, lam sakin, iltikaus sakineyn gerçekleşti. Bu elifi hasfediyoruz. Kal ne oldu? Kal ne? Sonra burada hasfe giden vav olduğuna delalet etmek için o kafın fethasını dammaya dönüştürüyoruz ve kul ne olmuş oluyor. Mesela ke, e, kilne bunun aslı nedir? Bu da keyel ne? Nesarne gibi. Yani keyel ne? Burada bakıyoruz tekrar ya müteharrik ya harekeli. Ma kablisi bakıyoruz ki fethalıdır. O zaman yayı ne yapıyoruz? Elife kalbediyoruz. Kel ne oluyor? Kel ne? E, elif sakin, lam sakin, iltikaus sakineyn gerçekleşti. Elifi hasfediyoruz. Kel ne kaldı? Burada hasfe gidenin ya olduğuna e, işaret e, etmek için bu kefin harekesinin fethasını kesreye çeviriyoruz. Kil ne oldu? Evet. Ve tekulu sen söylersin fi cem'il müennesi cem müenneste minel ecvefi. Ecvefinin cem müennesinde vavlularda böyle kulne tarzında, yağlı olanlarda da kilne tarzında böyle dersin. Vel aslu aslı nasıldır? Kavel nedir? Bir de ve keyel nedir? Kulnenin aslı kavelne, kilnenin aslı keyel nedir? Peki nasıl yaptık? Kulibete bu vav veya kalp olundular. Elifen. Her ikisi de elife kalp olundular.
Çünkü vav müteharrik makam meftuh. Ya müteharrik makam meftuh. Elife kalbettik. Ee, niye elife kalbettik? Litaharrükihima. Çünkü kendileri harekelidir. Ve infitahima kablehuma. Bunların ma kabli de fethalı olduğu için biz bu vav ve yayı elife kalbettik. Ne oldu? Kalne, kelne. Bu şekilde oldu. Yani iltika sayıyla gerçekleşti. Sonra daha sonra huzifetil elifu. Daha sonra elifi hasfettik. Elifi hasfettik. Mesela kalne, kelne oldu ya. Bu elifi hasfettik. Niye peki elifi hasfettik? Lisikuniha. Çünkü o elif sakindir. Ve sükunil lami. Bir de lam da sakindir. Bakın. Elif sakin, lam sakin. Elif sakin, lam da sakin olduğu için elifi hasfettik. Febakiye geriye kaldı. Kalne, kelne. Yani bi fethil kafi, kaf fethali ka vel kafi, bir de e, kaf da o da fethali, yani kelne. Böyle kaldı. Sonra daha sonra nukilet nakledildi. Fethatul kafi e, kalne. Onun o kafın fethası nakledildi. İle dammeti, dammaya nakledildi. Vel kafi, kafın fethası da ilel kesreti, kesre nakledildi. Yani kilne oldu. Kalnedeki kafın fethası kulne oldu. Dammaya dönüştürdük. Kelnedeki kafın fethasını da e, kesre dönüştürüp kilne diye okuduk. Peki niye böyle yaptık? Niye kafın fethasını dammaya, e, kef harfini de dam, e, e, fethasını kesre niye dönüştürdük? Litedülle dammetu, kaftaki hani verdiğimiz o damme delalet etsin alel vavil mahzufeti. Kafa biz damme verdik ya, o verdiğimiz damme mahzuf olan, hasfe gitmiş olan vava delalet etmesi için böyle yaptık. O vel kesretu, bu da asıl dammetu. Kesre de delalet etsin, o kilnedeki kesre delalet etsin alel ya'il mahzufeti, hazf olunmuş, hasfe gitmiş olan yaya delalet etmesi için o e, kelnedeki fethayı kesre dönüştürdük, yani kesre verdik. Evet, damme demek ki vava delalet ediyor, kesre de yaya delalet ediyor. Çünkü damme niye vava delalet ediyor? Çünkü vav dammeden meydana geliyor. Ya da kesreden meydana geliyor. Bak çünkü lienne, çünkü el mütevellide mined dammeti, dammeden mütevellid olan, dammeden meydana gelen el vav, vav'dur. Ve minel kesreti, kesreden meydana gelen ise el ya'u ya'dır. Ve minel fethati, fetheden meydana gelen ise el elifu eliftir. O yüzden fethe elife, damme vava, kesre de ya'ya delalet ediyor. Evet. O bitti. Burası anlaşıldı. Şimdi yeni bir kurala geldik.
Şimdi örnek üzerinden konuşayım. Bakın haşiye mesela. Burada ya harekelidir. Makabli meksur. Evet. Ya fethalidir ama ha fetha olması lazım. O hareketi fetha. Ya harekeli yani fethali olsa, makabli kesreli olsa olduğu gibi bırakılıyor. Herhangi bir işlem uygulanmıyor. Veyahut da haşitu mesela ya sakindir. Yani hareketsiz. Makabli meksur olsa yine de o ya olduğu gibi bırakılır. Bu gibi iki, bu iki durumda herhangi bir işlem uygulanmaz. Şu an bize onu söyleyecek. Diyor ki vel ya'u ya harfi izen kesera ma kableha ma kabli meksur olsa. Bakın yanın ma kablisi kesreli. Yanın ma kablisi kesreli. Ya makabli kesreli olursa o zaman turiket ala haliha. Turiket bırakılır. Ala haliha hali üzerine bırakılır. Yani olduğu gibi bırakılır. Ona dokunulmaz yani ha. Herhangi bir i'lal, herhangi bir işlem yapılmaz. Sakineten kânet, kânet yani o, o, o ya harfi ister sakin olsun, ev müteharriketen ister hareketli olsun. Bak sakin haşitu burada sakindir. Ev müteharriketen veyahut da ister hareketli olsun ama harekete اِذَا كَانَتِ الْحَرَكَةُ fethaten eğer o harekete e, fetha olsa yani ha o harekete eğer ki e, fetha olursa yani evet Hı. O harekete fetha olsa bakın haşiye bu yani harekesi fethadır yani ya. Demek ki ya ister sakin olsun, ister harekeli olsun, müteharrikin harekeli olsun ama o harekete اِذَا كَانَتِ الْحَرَكَةُ o hareket olursa fethaten, o hareket fetha olursa ve bu iki durumda da yanın makablisi kesreli ise o zaman o ya olduğu gibi bırakılır. Turiket ala haliha olduğu gibi bırakılır. Ona dokunulmaz. Herhangi bir işlem uygulanmaz ona. Evet. Niye diyor اِذَا كَانَتِ hareket fetha olursa? Çünkü fetha hafiftir yan üzerine. Mesela damme olsa, diğer e, e, damme olsa ya dammeyi kaldıramıyor. O yüzden o damme kaldırılır, o ya sakinleştirilir yani. O bitti. Şimdi yeni bir e, kural bize öğretecek. Mesela yusiru aslı yusirudur ya bak. Ya sakin, ondan önceki ötreli olursa bu ya harfi vava dönüştürülür. Bak ya makabli öncesi damme olursa ya harfi ne yapılır? Vava dönüştürülür. Yusiru oldu. Şimdi bu kural bize anlatacak.
Vel ya'us sakinetu, sakin ya harfi. Mesela bak yuyisu, bu sakin ya harfi. İza ne zaman ki indamme ma kablaha, bu sakin ya harfinin ma kablisi dammeli olursa o zaman kulibet vaven, kulibet bu ya harfi kalbedilir, vaven vav harfine kalbedilir. Bu ya sakin ma kablisi damme, dammeli olunca bu ya harfi vav harfine dönüştürülür. Yusiru olur yani ya. Nahu örneğin eysara yusiru mesela bak yusiru asluhu, bunun aslı yusirudur. Burada bakıyoruz ki ya harfi sakindir. Ma kabli de dammelidir. O yüzden bu yayı ne yapıyoruz? Vav harfine dönüştürüyoruz. Yusiru oluyor. Evet, bu kuralı da öğrenmiş olduk. Ve tekulu, sen söylersin fi mechulil ecvefi. Ecvef bir fiilin e, binay meçhulünde şöyle dersin, kıyle dersin. Bak kıyle kale fiilinin binay meçhulüdür. Kale fiilinin binay meçhulü. Kalenin binay meçhulü kıyle. Kıylenin aslı nedir? Kuvile. Yani nusira gibi. Kuvile. Evet. Kuvile. Şimdi e, vav kesreli olunca ondan önce damme ağır geliyor. O yüzden o dammeyi ne yapıyoruz? O dammeyi kaldırıyoruz oradan. Dammeyi kaldırdık. Şimdi bu kaf harfi sahih bir harftir. Sakin kaldı. E böyle bir durumda biz demiştik hani vav veya harekeli olursa, olurlarsa onlardan önce sahih bir harf ve sakin olarak bulunursa o zaman ne yapılır? Bu vav ve'nin harekesi makabindeki o sakin olan sahih harfe verilir. Şimdi kafın dammasını hasfettik. Bu kaf sahih bir harftir ve sakindir. Vav'un harekesi makabline veriyoruz. Makabline verdik. Ee, şu şekilde oldu. Ee, Qivle. Qivle. Ve bu vav makabli meksur olduğu için bu vav'u ne yapıyoruz? Y'ye çeviriyoruz. Qile oldu. Evet. Qile. Bu şekilde. Demek ve tekulu sen söylersin fi mechulil ecvefi. Ecvef bir fiilin binay meçhulünde şöyle dersin. Qile dersin. Ecvef fiil zaten ne olduğunu biliyoruz. Aynı fiilinde illet harfi olan. Binay meçhulü qile şeklinde gelir. Qile, kile, bi'a, sine bu şekilde e, gelir. Ecvefinin bir meçhulü. Vel aslu, bunun aslı ise kuviledir. Kuvile. Bak kesreli e, vav'dan e, önce dammeli kaf gelmesi dile ağır geliyor. O yüzden o dammeyi hasfediyoruz. Hareketsiz e, ve sahih bir harfi e, sakin olunca, hareketsiz olunca vav'un harekesini ona veriyoruz. Qivle oluyor. Sonra vav sakin makabli meksur vav ye çeviriyoruz. Qile oluyor.
Bak nasıl yaptık? Festuskilet, sakil oldu. Yani ağır oldu. Dammetul kafi. Kafın bu dammesi ağır oldu. Kable öncesinde kesretil vavi. Vav'un e, kesresinden önceki kafın dammesi ağır oldu. Bak vav'un kesresinden önceki kafın dammesi ağır oldu. Fe uskinetil kafu. Kaf sakin kılındı. Yani o harekesi oradan kaldırıldı. Sonra kaf hareketsiz olunca ve nukilet kesretul vavi, nukilet nakledildi. Kesretul vavi, vav'un bu kesresi nakledildi. İleyha, o kaf harfine ona nakledildi. Ne oldu? Ee, Qivle oldu. Fesaratil kafu meksureten, kaf kesreli oldu. Qi vel vavu sakineten, vav da sakin oldu. Qiv, qivle bu şekilde oldu. Sümme daha sonra kulibetil vavu yaen. Daha sonra qivle vav ye çevirdik makabli meksur olduğu için. Kulibetil vavu yaen, vav ye çevrildi. Çünkü li'ennel vave sakinete, çünkü sakin vav izen kesera ma kableha, eğer makabli meksur olursa kulibet yaen, o vav yaya dönüştürülür, yani yaya kalbedilir. O yüzden de biz de burada ne yaptık? Vav'ı ye çevirdik. Qile oldu. Bak vav sakin olsa, makabli meksur olsa vav ye çevrilir. Biz öyle yaptık. Qile oldu. Vel vavul muteharriketu. Burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.